Herkese merhaba, ben Destina, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte etkinliğe gideceğiz. Hepsiburada'nın şehre dönüş etkinliği var. Ben de hazırlandım. Çok da bilmediğiniz bir kombin yapmadım. Biliyorsunuz hamileyim. Biz de bilirdik eskiden süslenmeleri, her gün farklı kombinler yapmaları. Ama şimdi karnımın ne kadar büyüdüğünü görene kadar aynı kombinle devam etmek zorunda kalıyorum. Yapacak bir şey yok. Zamanında güzelce <laughs> bol bol giyindik. Doğumdan sonra devam ederiz. Şimdi araç geldi. Çünkü diğer vlogtan biliyorsunuz bizim arabanın muayene kontrolü vardı. Şimdi Cem muayenede yine bir vlogda inşallah ve sorunsuz artık şu muayene olayı biter. Ben de araç çağırdım diyorum. Yaklaşık böyle bir 3-4 dakikası kalmış. O yüzden aşağı iniyorum. Evet, etkinlik alanına geldim. Daha doğrusu etkinliğin yapıldığı otele. Şimdi alana doğru gidiyorum. Ama önce bir Ece'yi arayayım. 15 dakikaya gelecekmiş. Öyle etkinlik alanına doğru gidiyoruz. Biz de o sırada Gökçe ile tanışalım. O da Hepsiburada da benimle ilgilenen arkadaşımız. Onu da arayayım. Ben geldim. Neredesin? Şimdi giriş yapıyorum. Burayı o kadar çok seviyorum ki her geldiğimde çok güzel süsleniyor. Bakın şimdi. Efendim aşkım geldim. Saat olmadı ki daha, oldu mu? 33'tü. Felaket sıcak. Yandaki havuza kendimi atabilir miyim şu an? Bakalım hangi markalar var, neler göreceğiz. Direkt ayna buldun çek Destina. Biliyorsunuz beni. <laughs> Şöyle çok güzel açık büfe yapmışlar. Her zamanki gibi. Birazdan Ece geldikten sonra ben de alırım. Gelir gelmez nefes nefese kaldım her zamanki gibi. Ya bakar mısınız? Kids büfe yapmışlar. Burada da çocuklarla ilgilenen bir ekip var. Markalar da böyle standlarını kurmuş. Şurada Roborock var. Biliyorsunuz benim robot süpürgem. Neler varmış neler yokmuş.
Hamilelere karşı çok hassasız.
Ha?
Nur'u görüyor, diyor ki anne bir kere Nur'un karnını öpsene diyor.
Şaka mı? Betül'ümle her zamanki gibi sadece etkinlikten etkinliğe karşılaştığımız için.
Ama bu son olsun.
Evet.
Bir dahakine
Nasıl olacak? Doğuma mı geleceğim?
yok, buluşuruz bir dahakine.
Nasıl buluşacağım? <laughs> 1,5 ay sonra doğuruyorum.
Bebekle buluşacağız o zaman artık.
Evet, onun da oğlu var, Uras. <laughs> Instagram'dan mutlaka takip edin. Şuraya sayfasını bırakıyorum. Cem bana Betül'ün videolarını atıyor. Aşkım bunu çek, bilmiyor arkadaşı oldum. Aşkım biz de bunu çekelim. <laughs> Ne haber? İyidir. Ne haber? Nasılsın? Ben de iyiyim. Sağ ol. Halime bakın. Kocaman oldum. Çıktı çıkacak. Yürüyemiyorum artık. Gel
Gel ya deme öyle. Dursun biraz daha durabildiği kadar.
Günaydınlar efendim. İkinci günden herkese merhaba. Etkinlikte de çok çekemedim çünkü çok sıcaktı. Arkadaşlarımla falan karşılaştık. Bayağıdır görüşmüyorduk. Yaz boyu görüşemediğimiz için kimseyle. Aa işte ne haber, sen de burada mısın falan derken baktım gün bitti. Sonra eve döndüm. Aşırı yorgundum. Dün de yani ertesi gün işte evde temizlik vardı. Çok yorgun olduğum için bitik bir haldeydim. <laughs> Market alışverişi yaptık. Onlar geldi. Birlikte yerleştirelim istedim. Şu ada tezgahı şimdilik buraya getirdik. Cem odayı kuracağı için bu hafta. Bütün aldıklarımızı buraya koydum. Zaten salonumuz burada. Hemen buradan buraya taşıyacağım. Ay dondurmalar eriyecek. İlk şunları koymakla başlayalım. Burada poşetlerinden çıkarayım. Buzdolabına öyle yerleştiririz. Buzdolabına yerleşecekleri. Soda, yoğurt. Bunu bir sileyim ama. Ben bu yüzey temizleme mendillerinin her rengini çok seviyorum ama bu mor ve pembe ayrı bir güzel kokuyor ya. Temizlik kokuyor resmen. Abo, yumurtayı kırdım bence. Zaten kargoları açtım zımbırtı. Akşama da misafirlerimiz var. Şimdi de çok işimiz var. Yemek yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Şöyle blush kızın pedleri. Biz yine de ne olur ne olmaz seriyoruz. Gece uyurken özellikle. Ne kadar dışarı çıkarsak da belli olmuyor. Yani 2,5 yaşında ama hala yapıyor. Ekmeği kırmışlar. Peynir tüketmiyorum ben diye Cem de tüketmiyor. <laughs> Baktım. Dedim onu alayım en iyisi. Şöyle aç bitir salamları çok seviyor. Ben de hiç sevmem. Activia'nın probiyotik şatlarını çok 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 seviyorum. Tahmin edersiniz ki markalar bana dönük olsun takıntım var. Ki o buzdolabı temizliğini birlikte yapmışız. O kadar düzenli yaptım ki asla dağılmıyor. Bunu da diyorum yumurtayı kırmadım. Böyle bir de her videoda yumurta yerleştiriyoruz <laughs> birlikte ya. Ay biri kırılmış. Evet. Benimle mi oldu, benden önce mi oldu bilemem. O yüzden onu, bak bir tane daha var. Şöyle. Ben yapmadım onu, kırık geldi bildiğiniz şu an. Tost ekmeğini de şöyle buzdolabına koyacağım. Şöyle kıyma sipariş verdim. Kuşbaşı falan. Hep kasaptan alıyorduk ama var ya, gidemiyoruz. Hep marketten söylüyorum eti de. Şöyle dilimlenmiş kaşar peyniri alıyorum. Tost için. Bu delik bir poşet. Çöp yapalım. Açabilirsem yerleştireceğim. Filtre kahvem bitmişti. Hemen bir filtre kahve istiyorum. Krem peynir bu benim olmazsa olmazım, biliyorsunuz, yediğim tek peynir. Biliyorsunuz derken eski takipçilerim bilir.
Ben bunları büyük boy sanıp aldım. Önüne koyayım. Bunu şimdi tüketiriz. Şöyle Çankırı'dan kavun geldi. Çok ilginç bir aileyiz. Oradan buradan farklı şehirlerden sürekli bir şeyler alıyoruz. Böyle özensiz bir şey olamaz ya. Kaç kere biliyor musunuz? Neyse. Pişman mıyım? Pişmanım. Bu marketten söylemeyeceğim diyorum. Sonra mesela bulaşım pedi ya da ekmek diğerinde olmuyor. Mecbur oradan da bir şeyler söylerken söylüyorum. Bir türlü Cem'i denk getirip pazara götüremedim. Tek başıma da taşıyamayacağım için. Yüz yerinden vursalar gene seni alırım. Azer Bülbül içime kaçtı. Bir de bizim evin altında manav olduğu için de pazara gitmiyoruz. Anlık akşam oradan hemen alıyoruz. Da demleyeceğim. Şimdi kaç gündür içmiyorum. İki tane kargom gelmiş. Biri Alixavian'dan, biri de Denebunu'dan. İkisini de çok merak ediyorum. Yine Instagram'ı açarken sizi de buraya koyayım. Birlikte açmış olalım istedim. Oo, bir sürü ürün gelmiş. Makyaj sabitleme spreyi. Biri gloss. Neymiş merak ettim. Aa, fırça gelmiş. Böyle bir fırçam yoktu. Çok sevindim. <laughs> Liquid blush gelmiş. Bir sürü gelmiş hem de 3 tane. Hepsini deneyelim birlikte. Bir de lip gloss sanırım. Diğer paketimiz de Denebunu'dan gelmiş. Ya. <laughs> Güzel bir paket. Bakın. <laughs> Neler var neler. Organik cookie'ler. Beslenme çantası için çok güzel. Sütler. Organik mangolu küpler gelmiş. Dene bunu komada, içime de, humada. Çok teşekkür ederim. Reklam ve işbirliği yoktur. PR hediyesi olarak gönderilmiş. Çok da nazik bir hediye bence. Bezelye yemeği yapayım. Şuraya soğanları. Yanına da pilav yaparız. Yanına da pirinç pilavımı yapsam yoksa basmati mi? Bu arada bu soyacaklar o kadar iyi ki soyacaklarım, bıçaklarım falan hepsi reklam değildir. Victorinox. Annem de bunları kullanıyordu.
Bu soğan doğrayıcımı çok seviyorum. Asla soğanı sulandırmıyor ve gözüm yakmadan soğanları doğramış oluyorum. Şöyle bir önce sıvı yağımızı dökelim. İçindekini sıyırıyorum güzelce. Her gün ya üst komşumun ya yan komşumun bilmiyorum. Soğan kavurduğumda benim evim soğan kokuyordu. Biraz ben soğan kavurayım da sizin eviniz koksun. Her günkü menülerini biliyorum yani resmen. Soğanları böyle güzelce öldürüyoruz. Diğer videoda gösterdim size, kayınvalidemin yaptığı bu menemenden biraz ben yemeklerime ekliyorum. Çünkü yemeğin tadını çok güzelleştiriyor. Şöyle kuşbaşı etlerimizi döküyorum. Şöyle havuçlarımı koyuyorum. Patateslerimi koyuyorum. Bir tur şöyle bir karıştıralım hepsini. Biraz fazla etli oldu <laughs> sanırım. Neyse, et sever arkadaşlarım geliyor. Bezelyelerimi döküyorum. Üzerine kaynar suyumu dökeceğim. Cem tam bir bezelye aşığıdır. Çok sever bezelye yemeğini. Umarım güzel olur. Biraz tuz dökeceğim. Biraz pul biber dökeceğim. Biraz da karabiber dökeceğim. Güzelce karıştıracağım. Biraz kaynarda işte altı bayağı açık bir şekilde kaynayacak. Sonra altını kısacağım. Artık onlar bir yarım saate falan hazır olmuş olur. Basmati yapmayacağım. Osmancık yapacağım. Şunu şöyle bir ıslatalım. Ben bezelyenin yanına tel şehriyeli seviyorum. <laughs> Şehriyesiz pilav da bir tek basmati de yiyorum. Kuru cacık için salatalıkları bir doğrayayım. Sulu yemeklerin yanında cacık sevmem. O yüzden kuru yapacağım. Böyle biraz zeytinyağı falan dökeriz. Yemeği hazırlarken aynı zamanda mutfağımı da toplu tutmaya çalışıyorum. Çünkü bence küçük bir mutfağım var. Bir kere dağıldı mı bir daha hiçbir yerde çalışamam yani. Zaten benim beynim tek fonksiyonlu <laughs> çalışıyor bence. İki işi aynı anda genelde yapamam. Kafam karışır. Mesela biriyle telefonda konuşurken televizyonda bir şeyler izleyemem. Cem hepsini aynı anda yapabiliyor. Biraz yine sıvı yağ. Biraz tel şehriye. Bu böyle kavrulana kadar 2 dakika pirinçlerimi yıkıyorum. Baştan beri bu işi niye açmamışım yemeği yaparken ben ya? Karanlıkta yapıyorum. Hatta şunu da açalım. Mis. Yemek kanalı asla değilim. Hatta yemek yapmayı bile evlendikten çok çok sonra öğrendim. Hatta öğrendim mi Allah bilir. Yemek yaptıkça size de gösteririm.
Tereyağımızı dökelim üstüne. Bir yemek kaşığından bir tık fazla, 1,5 yemek kaşığı diyebiliriz. Biraz böyle yağda pirinçlerimizi kavuralım. Gerçekten çok güzel koktu. İnşallah güzel de olur. 5,5 su bardağı koymam gerekiyor. Bir tık daha ekledim. Tuzumuzu dökeceğim hemen. Bu da göz kararı elbette, her şeyde olduğu gibi. Pilavımızın üstünü kapatıyoruz efendim. Bir 5 dakika sonra bir tık altını kısarım. Bu sırada bezelyeye bakalım. Bence bayağı iyi gidiyor şu an. İyi ki ağzını tamamen kapattım. Tabii sebzeler anca yumuşadı. Sofrayı yavaştan kuralım. Çok sıcak oldu. Şöyle Amerikan servislerimi kullanacağım. Sizi şöyle alalım. Şöyle benim peçeteliklerim var. Çatal, kaşık, bıçağı koyabildiğiniz içine. Siyahını kullanıyordum hep. Beyaz aldık bu sefer. Desenli görürsem bir dahakine desenli de alacağım. Çok seviyoruz biz Cem'le bunları. Misafir gelince hep bunları kullanıyoruz. Hani masada ekstra da bir peçetelik koymamıza gerek kalmıyor. Kalın peçetelikler kendinden böyle cepleri var. Bu ceplere koyabiliyorsunuz. Salata için şöyle cepli bir şekilde yerleştirmiş oluyorum ve yanına koyuyorum. Bayağı tatlı duruyor bence. Ama oturarak yapacağım. Enerjim tavanken yemekleri yaptım. Zaten enerji gelmeseydi bana dışarıdan söyleyelim diyecektim. Göz göz oldu bile, pilavımız bitti sayılır. Bayağı fokurdadı. Bunu da birazdan kapatacağım. Kıymalı patatesli rulo börek almıştım daha önceden. Onları fırın tepsisinde yağlı kağıda dizip pişireceğim. Hepsini yaptım. Kek de yapmayı düşünüyorum da duşa gireceğim şimdi. Ekmek al. Kocam aradı, diyor ki <laughs> nasıl yaptın bu kadar kısa sürede sen bunların hepsini? Bir şey yapmadım oysa ki bence. Bir akşam menüsünde ne olursa bunları yaptık. 35 dakikamızı ayarlayalım. Hatta bizim şöyle fırınımızın air fryer özelliği var. Buna bir su koyalım. Soframı hazırladım. Yemeklerim hazır. Böreği de yaptım. Göstereyim size. Şöyle. Pilavımız burada. Bezelye yemeğimiz burada. Yani kısaca her şey hazır. Garip tekmelemeye başladı ki beni. Canım çok yandı, ağlayacaktım neredeyse. Annemi aradım. Anne ben doğuruyor muyum yani? Hani doğum nasıl bir şey falan dedim. Öyle düşünün. Saçımı topladım. Şortumu, tişörtümü değiştirdim. Arkadaşlarımın gelmesini bekliyorum. Cem onları almaya gitti. İşte fırından ekmek falan alacaklar, gelecekler. Şimdi gelsinler zaten tekrar kameraya çekerim. Hem de kamerayı biraz şarj etmiş oldum. İyi oldu.
Raga! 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 Sen bu ne? Bu ne? Bu ne? Çevir.
Çevir çevir çevir.
Çevir. Bak. Tuşun.
Gel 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 bir gel bir gel. Bacım bu hamilelerle bize yemekler yapmış. Bu ne? Bu ne? Şuraya bakın. Çevir bir. Bu ne? Şuraya getir. Bak tencere. Bu ne? Bu ne? O ne? Atiye mi?
Allah! Teyze!
Aa.
Yiyin onları.
Yok yemeyiz biz. Ali'nim onlar.
Abi nerede abi?
Ranga! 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 Dirar turnike kadar yazabilirsiniz.
<laughs> Bak kaldı orada. Açsana köpeğime kapıyı.
Kanka niye ki? Ben rahatsız oluyorum.
<laughs> Ben bir dakika, o evim, o bu evin bir bireyi.
Ayşem Ayşem benim güzel Ayşem.
İstanbul salatasını Cem'e artık yani. Çünkü sofrayı da kızlar siz toplar mısınız? Vallahi çok yoruldum.
Lan ben toplarım bacım, ben toplarım. Kurban et lan.
Kurban. <laughs>
Kurban et lan. Bak şu reklam değildir bak.
Eren dalga geçecek sanki.
Ya Eren geçsin. Eren geçebilir. Ay yavaş.
Doğuracağım ya.
Yavaş kurban karı doğuracak. Dur.
Anlık Cem Kadir'le telefonda konuşurken pişi aşerdim. Ve Kadir'i almaya gidiyorduk. 10 saniye içinde pişi bulduk. O yüzden bu övgüleri sonuna kadar hak ediyor. İlk gerçek çok büyük aşermemde böyle ağlamaya başlayacaktım. Allah bin kere razı olsun, onun annesi yaptı. O bu bütün övgüleri hak ediyor. 8 değil 28 kere anlatsın, dinleyeceğiz. <laughs>
Modeller falan ne böyle?
Bu var ya 10 numara bacım.
Böncecik koyar mısın biraz?
Aa!
Kamera açıldı ya şova başladı.
Eren'e kapıdayken kola alır mısın dedik. Almadığı için onlar içemeyecek.
Asansör kapısı.
Asansör değil, ben gördüm, güvenlikteydi.
Nezo. Bu pilav ne?
Yemin et. Bak yalan yapıyorsun, onu dürttün gördüm.
Allah çarpsın. Yalan yapıyorsan annem ölsün. Efsane olmuş.
Tövbe. Al kardeşim kola sana.
Allah çarpsın lan. Taşı işten yok mu aramızda? Niye öyle?
Ya karışmayın size ya.
Şov, şovmen.
Gelin gelin gelin. Haridi, estoriye, haridi.
Raga! Raga!
Orada da gömleğim var.
Destina video çeker diye korse giymiş.
Şakasız bu arada.
Atma.
Ayşem Ayşem benim beautiful mother'ım.
12 Eylül sahnende de bunu yapacak.
12 Eylül Cuma akşamı Şahika Meyhane'de.
Herkesi bekliyoruz.
Gelin çıkı çıkı gelin canlarım. Eğlence oylama.
Dedikoducuyum. Siz orada çok ağır bir dedikodu yaptınız.
Yaptık.
Yaptınız.
Yaptık.
Ne
Yapacağız tabii.
Bana çevir.
yuvalar yıktınız orada. Neler yaptınız.
Yok.
Hayır.
Yok.
İnsanların gerçek yüzlerini öğrendik.
Orada ağır bir dedikodu vardı. Orada ağır bir gullüm döndü.
İnsanlar gibi.
Gül. <laughs> Şu grup neden cinsiyet partisi hediyemi hala almadı?
Diyeceğim onlara. Peki Allah.
Ayşe
Şu grup,
Kardeşim.
hariç.
şu grup.
Evet, kamera arkasından cevap verin hadi.
Neden benim doğum günümü hala almadı?
Hadi.
Tamam, şu grup benim neden doğum günü hediyemi almadı?
Şugurum şugurum.
Abin aldı. Eren de Kadir de benim doğum günümü kutlamadı.
Bekleyenler kendi aralarında.
Cinsiyeti herkes senden öğrendi. Orada beni etiketlemeyi biliyordun da.
Ya.
Doğum günümde tabii.
Öyle ya. <laughs> Ben en azından geldim.
Doğum günümde fotoğraf mı atamadı?
Gururumla gel. Gelmeyen bazı arkadaşlar var. Niye gelmeyen? Ben ölsem dükkanı kapatmayacak.
Doğum günümde hediye aldınız, ne çocuğuma hediye aldınız.
Lan doğum günü vallahi kutladım ben seni.
Hediye nerede?
Nasıl söylüyor kendi kendine?
Niye doğum günü?
5-6 tane falan.
Usta niye hediye? Lan kıracağım, dokunma.
Kredi borçlarına kadar. Sen kredi...
Bak çıkartma. Ay ay ay.
Kanka.
Eren bana bunu al la, vallahi al.
Kanka ben sana niye onu
Kocaman la.
Sanki baba.
Bu ellerde nasıl duram Sivas'ın yollarına. Benim kardeşim burada öyle canım. Her zaman ben onu ararım önce. Saygıdeğer Eren Koca kardeşim. O burada. Alkış. Destina Çağlar Yıldırım. Alkış alabilir miyim hadi? O geçen öyle ya.
Şey var mı mikrofon?
Stand mikrofon.
Onu kıracaktım bugün. <laughs> Alkış, alkış, alkış. Belki sen gelirsin diye ışık içimde hatıralar delik deşik.
Makineyi boşaltayım.
Herkes yer içer, hesabı Ayşe öder. Zorlama kendini, bırak ben hallederim onu. Bir işe yarar.
Şu ikisini buraya.
Çok çalışkan bir ev kadınıyımdır.
Evet. Helal olsun aslanım. Her şey kolay yerleştirilebilecek şekilde dizer.
Bu ne? Bunlar nereye?
Bunlar da şuraya. Tam suyu. Mükü.
Hepsi de üstüne düşmeyecek. Dur bekle. Oo, lümbüş lümbüş.
Lömüş lömüş. Ay ne güldüm ya, bu Kadir ne alem ya.
Yorulmuyor da.
Bitti arkadaşlar, bir videonun daha artık sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.